Evet. Şu an iki tane ton balığımız var. Onların tadım testini yapacağız. Bakalım hangisi daha iyiymiş. Onu öğreneceğiz şimdi. İlk önce Beypazarı. Evet. Şimdi hangi ton balığımız var? Bir klasik Dardanel ton balığı. Diğerine sikeyim. Ters açmışım ama Fide yazıyor. Fide ton balığı. Şimdi bakacağız. Göreceğiz. Kiminki daha iyiymiş. Şimdi Dardanel tadım testi yapıyorum. Daha kompakt bir tat diyebilirim. Fideye bakalım bir de. Daha yağlı geldim. Lavaş küflüymüş. Galiba küfledim daha demin. Fuck. Neyse. Dardanel bakalım. Pardon, fide bakıyoruz. Da yağdan geçilmiyor ki. Ki yemesi çok daha fazla yağlı olması aslında hani avantaj diyebileceğimiz bir şey. Bakalım. Daha yağlı olduğu için hani bu çok daha doygun bir tada sahip. Daha satüre, hani daha parlayan bir ton var. Ama buradaki o sadelik de, Dardanel'deki sadelik de aslında çekici olabilir. İkisinin aslında kendine göre özellikleri var. Artı eksi diyemeyiz yani. Evet. Bu Dardanel daha bir ton balığı gibi. Bu biraz daha belki de balığını çok güvenmedikleri için yağı ve aromaya basmışlar gibi geldi. Aynen. Dardanel balığına daha çok güveniyor. Burası böyle. Dardanel diyorum. Ama çok az bir farkla.